Sevgili gençler merhaba. Bundan önceki derslerimizde sizlerle fiillerle ilgili testler çözdük, fiilimsilerle ilgili çözdük, fiillerin yapısıyla ilgili ve son olarak da dün fiilde çatı ile ilgili sorular çözmüştük ve bunlar hakkında bilgiler vermiştik. Bugün tüm bu konuların hepsini kapsayan, karışık olarak sorular içeren bir test çözmek üzere birlikteyiz. Şimdi bir bakalım ilk soruda bizden ne isteniyor? Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Anlamca kaynaşmış birleşik eylem, yardımcı eylemle kurulmuş birleşik eylem, üç farklı türde eylemsi, ek eylem ve geçişli eylem şeklinde. Bakalım. Kahve ışıklarını yakınca dışarıdaki karın ışığı söndü. Yakmaktan yakınca, bakın bu zarf fiildir. İçeriye göz attım. Göz atmak anlamca kaynaşmış birleşik eylem. Biliyorsunuz üç biçimde oluşuyordu fiiller. Yapısı bakımından birleşik fiiller, yardımcı fiille kurulanlar, özel kurallı birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Devam edelim. 8 kişi ya var ya yoktu. Ek eylem demiş. Bakın ek eylemi burada gördük. İsim soylu sözcüğün yüklem olarak kullanılmasında karşımızda. Küçük kapağının içinden alevler atarak yanan saç sobanın sağ tarafının neredeyse kıpkırmızı kızaracağını biliyor. Hemen bakalım, yine bir zarf fiil var. Şurada yanan diyordu. Evet, burada da sıfat fiilimiz var. Biliyor. Neyi biliyor? Neredeyse kıpkırmızı kızaracağını biliyor. Geçişli eylem, nesne almış çünkü. Bekliyordum. Yanımda satranç oynayanlar vardı. Sıfat fiil. Bir zaman onlara daldım. Ara sıra camı silerek alnımı camlara yapıştırıp dışarıyı seyrettim. Yine zarf fiil, sıfat fiil, zarf fiil ve sıfat fiil görüyoruz. Üç farklı türde eylemsi yok. İsim fiil göremedik. Şurada seyir ve etmek sözcüklerinin birleşiminden, yani yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiilimi de görüyorum. Dolayısıyla üç farklı türde eylemsi yoktur sorumuzda. Hangisinde hem haber hem dilek kipleriyle çekimlenmiş fiiller vardır şeklinde sorumuz. Hatırlayalım, haber kiplerimiz şimdiki zaman, geniş zaman, geçmiş zaman ve gelecek zaman biçimindeydi. Dilek kiplerimiz, yani tasarlama kiplerimizde istek kipi, emir kipi, şart kipi <clears throat> ve Gereklilik kipi şeklinde karşımıza çıkıyordu. Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Bilirim bilmem haber kipi geniş zaman. Tutuştu dili geçmiş zaman. Sadece haber kipi var. Cömert ırmaklar gibi gürül gürül, bahtın karışmış bahtıma çok şükür. Mişli geçmiş zaman haber kipi. Hep bir çağlayan gibi senin sevdana aktım, dili geçmiş zaman. Sen ise sularını kaçıran bir nehir gibi uzaktın. Başka çekimli eylemimiz yok. Sana seslendim durdum bu küçücük odadan. Acımı duy sensin pusulam benim. Seslenmek, seslendim, haber kipi, dili geçmiş zaman. Duy, emir kipi. Dolayısıyla her iki kiple de yani hem haber hem dilek kipiyle çekimlenmiş fiiller mevcut. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Geniş zaman, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne bir kol, sallanır sallanmaz geniş zamanın olumsuzu diyoruz. Numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi ne diyor? Birinci cümlede ek eylem kullanılmıştır. Sait Faik konularını yaşamdan ve kendi çevresinden alıyordu. Ek eylem var. Şimdiki zamanın hikayesi yani birleşik çekimli fiil yapmak üzere kullanılmıştır. İkinci cümlede yüklem edilgen çatılıdır. Onun yaşamı toplumdan soyutlanamaz. Çevresi de öyle. Evet, birileri tarafından anlamı taşıyan edilgen çatımız var. Burası edilgen çatılı. Üçüncü cümlede farklı türde fiilimsiler vardır diyor. Bakalım öykülerinde yaşadığı günlerin içindeki insanların ağırlığını, duyduğu acıların ipuçlarını buluruz. Yaşadığı ve duyduğu her ikisi de sıfat fiildir. O zaman bunu söyleyemiyoruz. Diğer şıklar sağlanacak mı bakalım. Dördüncü cümlede çatı özelliği aranmaz. Hangi sözcüklerde aramıyorduk çatı özelliğini? İsim ve isim soylu sözcüklerde çatı özelliği aranmıyordu. Bazı öykülerinde konu yönünden sıkıntı çektiği bir gerçektir. Bakın burada çatı özelliğini arayamayız ve diğerlerinde de yani diğer kelimelerde de fiil yoktur. Beşinci cümlede birleşik yapılı fiile örnek vardır. Belki de bu nedenle konuyu kaldırmıştır öyküden diyebiliriz. Diyebilmek, ebilmek şeklinde yeterlilik özel kurallı birleşik fiil şeklinde birleşik yapılı fiilimiz var. Demek ki farklı türde eylemsiler yoktur diyoruz.
Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerle ilgili hangisi söylenemez? Birinci sözcük dilek kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Serin rüzgarlara pencereni aç. Emir kipi, evet, dilek tasarlama kipindedir. İkinci sözcük ortaçtır. Karşısında fecirle değişen ağaç, değişmekten değişen sıfat fiil ekini almış ve bir ortaç olarak karşımızda. Bakalım. Üçüncü sözcük yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiildir diyor. <clears throat> Bak seyret ağaran rengini ufkun, seyir ve etmek kelimelerinin birleşmesiyle seyret şeklinde yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil olarak karşımızda. Dördüncü sözcük ek eylem almış bir fiildir diyor. Mahmur gözlerinde süzülsün uykun, bırak saçlarınla oynasın rüzgar. Beşinci sözcük türemiş fiildir. Evet, türemiş, oyundan oynamak şeklinde türemiştir. Dolayısıyla dördüncü sözcüğün ek eylem almış bir fiil olduğunu söyleyemeyiz. Bu parçada hangisinin örneği yoktur? Edilgen çatılı eylem, birleşik zamanlı eylem, kalıplaşmış ad eylem, birleşik eylem, haber kipiyle çekimlenmiş eylem şeklinde. Şimdi edilgen çatılı eylem neydi? Onu bir hatırlayalım. İşin kimin tarafından yapıldığı belli olmayan LN çatı ekini almış eylemlerdi. Toplumun önemli simalarından biri olan berberlerin dükkanları her kesimden insanın girip çıktığı, sırların paylaşıldığı, dedikoduların yapıldığı ve böylelikle halkın nabzının tutulduğu mekanlar olarak toplumsal yaşamın merkezinde yer almıştır. Bakın şuradaki fiilimsilerde edilgenlik görüyoruz. O zaman bunu eleyelim. Edilgen çatılı fiilimsi vardır. Devam edelim. Birleşik zamanlı eylem, kalıplaşmış ad eylem. Kalıplaşmış ad eylem dediğimiz neydi? Fiilimsi eklerini alacak, isim fiil eklerini alacak ama fiilimsi olarak kullanılmayacak bir varlığın adı olacak sözcükler. Mesela tekerleme sözcüğündeki gibi bu artık kalıplaşmış isimdir, ad eylemdir. Birleşik eylem, konu edilmek, konu etmek. Evet. Devam ediyorum.
Şöyle biraz büyütelim. Haber kipiyle çekimlenmiş eylem zaten haber kipini almıştır, edilmiştir gibi sözcüklerde de görüyoruz. O zaman bu soruda göremediğimiz nedir? Birleşik zamanlı eylem diyoruz. Hangisi yoktur? Bu cümlede hangisi yoktur? İnsan imla kurallarını hayatı boyunca bir kere öğrenmeli ve sonra yoluna bu kuralları öğrenmiş olarak devam etmeli. Şimdi bakalım hangisi zarf fiil var mı? Zarf var ama zarf fiil kuralları öğrenmiş olarak şurada olarak sözcüğü zarf fiil şeklinde karşımıza çıktı. Çekimli fiil devam etmek ya da öğrenmeli şeklinde onu da gördük. Birleşik fiil yine yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiil şeklinde karşımızda. Geçişli fiil neyi öğrenmeli? İmla kurallarını bakın nesne alabilen öğrenmeli sözcüğüm var. O zaman bu cümlede ek fiil yoktur diyebiliriz. Hangisinde anlamca kaynaşmış birleşik fiil kullanılmıştır? Genellikle deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir diye söylemiştik. Ama bunun dışında başvurmak, görmek gibi kalıplaşmış bir takım sözcükleri de anlamca kaynaşmış birleşik fiiller olarak değerlendirdiğimizden de bahsetmiştik. Öğretmen sınavda öyle dikkatliydi ki çocuklara göz açtırmıyordu. Bakın göz açtırmak, göz açtırmamak burada deyim olarak ve anlamca kaynaşmış birleşik fiil olarak karşımıza çıkıyor. Yine diğerlerine bir bakalım. İnsana sadece taşıyabileceği... Yine numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde bir soru. Birinci cümlede iki tane eylemsi vardır diyor. Kalp kırmadan, kimseyi incitmeden ayrılmak istiyorum bu dünyadan. Kırmadan zarf fiil, incitmeden zarf fiil, ayrılmak isim fiil. 1, 2, 3 tane eylemsi var. 2 tane değil. O zaman bu söylenemez. Ama diğerlerine de bakalım, teyit edelim. İkinci cümlenin yüklemi basit zamanlı eylemdir. Ne yaparsam yapayım, ne söylersem söyleyeyim, dikkatli olmaya çalışıyorum. Evet, basit zamanlı, sadece şimdiki zaman eki almış bir fiil var.
Üçüncü cümlede anlamca kaynaşmış birleşik eylem kullanılmıştır. Bulunduğum ortamda yapıcı olamayacağımı hissettiğimde de sırra kadem basıyorum. Bakın az önce bahsetmiştim. Sırra kadem basmak anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Dördüncü cümlenin yüklemi türemiş eylemdir. Son 10 yıldır sevmediğim hiçbir kitabı eleştirmedim mesela. Evet, bu da sağladı. Beşinci cümlenin yüklemi geçişsiz eylemdir. Bunun yerine sevdiğim kitapların yaşaması, okurla buluşması için çaba gösterdim. Evet, neyi gösterdim? Çaba gösterdim, onu gösterdim. Olmaz. Dolayısıyla A şıkkı doğrulamadı diyoruz. Bir sonraki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede yoktur şeklinde. Adlaşmış ortaç, isim fiil, birleşik yapılı fiil, ek fiil ve zarf fiil şeklinde. Bakalım, okuduklarını bir daha okudular. Okumak, okuduk. Bakın okudukları şeyleri çekim eki alarak adlaşmış bir sıfat fiilimiz var. O zaman bu sağlandı. İsim fiil, bazı parçaları ezberlediler, sonra buldukları bilgiler yetmedi. Burada da adlaşmış ortaç var. Daha bulmak istediler, isim fiil sözcüğünde var. Fakat artık onları doyuracak çeşitten bilgileri bulamıyorlardı. Bulabiliyorlardı, bulamıyorlardı. Buna lütfen dikkat edin. Özel kurallı birleşik fiillerden yeterlilik fiilinin olumsuzu da birleşik yapılıdır. Bunu şaşırtmak üzere sorularda çok kullanırlar. Bulabiliyordu, bulamıyordu. Bulamamak, bulabilmenin olumsuzudur ve özel kurallı birleşik fiildir. Yani yeterlilik fiilidir. Devam edelim. Ek fiil ve zarf fiilimiz vardı. Bakalım hangisini görüyoruz? Daha bulmak istediler fakat artık onları <clears throat> bulamıyorlardı. Bulamıyorlardı. Şurada şimdiki zamanın hikayesini yapacak biçimde fiilde kullanılmıştır. Dolayısıyla zarf fiilimiz yoktur diyebiliriz. <clears throat> Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi kılış eylemidir? Hemen hatırlayalım. Kılış, durum ve oluş anlam bakımından bizim ayırdığımız fiillerin özellikleriydi. Nesne alabilen fiiller kılış eylemleriydi. Nesne alamayanlar durum. Bir süre içerisinde kendiliğinden gerçekleşen fiillerde, kendiliğinden gerçekleşme anlamı veren fiillerde oluş fiillerimizdi.
Yine yeşillendi fındık dalları, aynen burada olduğu gibi bir süre içerisinde kendiliğinden oluşma anlamı, dolayısıyla oluş fiili. Bu son fasıl ey ömrüm nasıl geçersen geç. Bakın şimdi buradaki geçmek sözcüğü neyi geçmek şeklinde kullanılırsa kılış fiili olur. Ama bu şekilde sürenin geçmesi anlamında, bir şeylerin geçmesi anlamında kullanılırsa durum fiili olur. Şöyle ki anlama lütfen dikkat edin. Otobüs öyle hızlıydı ki bizi geçti şeklinde kullandım. Neyi, kimi geçti? Bizi geçti. Bakın burada kılış eylemi. Ama zaman su gibi akıp geçti dersem artık nesne almaz. Durum fiili olur. Hangi anlamda kullanıldığı çok önemlidir. Çalmak fiilinden örnek verelim. Saat tam 9'da çaldı dersem bu durum fiili olur. Ama hırsız ortalıkta ne varsa çalmış gitmiş, her şeyi çalmış dersek neyi çalmış? Her şeyi burada nesne alabilir. Dolayısıyla ne deriz? Geçişli deriz. Peki devam edelim. Buna da durum fiili dedik. Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç şakladı. Yine geçişsiz, durum anlamı. Yollar bir şerit gibi ufka bağladı bizi. Bizi bağlayan ne? Bizi bağlayan ne? Yollar. Yollar bizi neyi bağladı? Bizi bağladı. Bakın artık burada kılış fiili vardır diyebiliriz. Bir kenarda göründü beldenin viranhanı, orası da durum fiilidir diyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu atasözüyle özne yüklem ilişkisi bakımından özdeştir? Ne diyorduk? Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş olmak üzere özne bakımından çatı özelliğini dörde ayırıyorduk. Bakarsan bağ olur, bakmazsan da. Önce şuna bakalım. Abanın kadri yağmurda bilinir, birileri tarafından bilinir. İşi kimin yaptığı belli değil. O zaman öznesi bakımından edilgen çatılıdır. Üzüm üzüme baka baka kararır. Etken, etken. Allah'ın bildiği kuldan saklanmaz. Bakın aynen verilen cümledeki gibi edilgen. Arı bal alacak çiçeği bilir. Etken, baş yastığı baş derdini bilmez. Etken şeklinde. Evet, son bir sorumuz daha var. Hangisinde birleşik zamanlı eylem kullanılmıştır? Birleşik zamanlı eylemleri bir hatırlatayım isterseniz. Ek fiillerle yapılan hikaye, rivayet ya da şart biçiminde karşımıza çıkan birleşik zamanlı eylemlerdi.
Serpilmeye başladı bir yağmur ince ince son yokuş noktasından düzlüğe çevrilince. Başladı dili geçmiş zaman basit zamanlı. Bir sarsıntı uyandım uzun süren uykudan. Geçiyordu araba yola benzer bir sudan. Bakın geçiyordu şimdiki zamanın hikayesi yani birleşik zamanlı bir fiildir. Ağır ağır önümden geçti deve kervanı, bir kenarda göründü beldenin viran hanı. Dili geçmiş zaman basit zamanlı ikisi de. Ellerim takılırken rüzgarların saçına, asıldı arabamız bir dağın yamacına. Yine dili geçmiş zaman, basit zaman. Kendimi kaptırarak tekerleğin sesine, uzanmış kalmışım yaylanın şiltesine. Mişli geçmiş zaman, basit zaman şeklindedir. Evet, fiillerle ilgili karma sorular çözdük bugün. Yine çözmeye devam edin diyoruz. Hafta sonu MSÜ sınavı var. Hepinize başarılar diliyorum bu sınavda da girecek bütün öğrencilerimize. İyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.